Ama nerede bizde o şans? Nerede düzgün adamlara denk geleceğiz? Onu da hala daha çözemedik. Yemin edeyim bunlarla olmaz. <coughs> Yani arayacağız. Ondan sonra tartışacağız, tartışacağız, tartışacağız. Bu kadar basit. Vallahi. Yani bakıyorum hiç sağına bakmıyor. Kuş uçla. Yani bazı şeyleri yaşıyoruz, yaşıyoruz da yani sütten ağzım yanmıştı Fiyu firması konusunda. Ağzım bir kere yanmıştı. İkincisine ben niye bulaştım? Gerçi ihtiyaç olunca denize düşsen yılana bile sarılır. Yılana değil ya. Yılanı da geçtim. Anakondaya bile sarılırsın ya. Yani denize bir kere düştük ya. Denize düştük ya. Yılana değil kobraya da sarılırız. Yani Fiyu firmasına girecek olanlar bir daha düşünsün. Yani paraz düzgün yatmaz. Düzgün muhatap adam bulamazsınız. Yani yemek sepetinde değiller ki bak yemek sepetinde değiller. Muhatap olacağın adam yok. Tamam doğru, muhatap olacağın adam yok. Her şey sistem üzerinden işlir. Sisteme uy, yaşa. Fiyu'da ya başında müdür var. Müdür bile bir şeye yaramıyor. Müdür bile adam müdür var başında, o bile işe yaramıyor. Dayı ne yapıyorsunuz ki siz ya? Korkuyorlar ki gaza basalar ya. Neyse. Güvendiğimize güvenmek yerine güvenmemek daha iyiydi. Bir tane adam ortalığın anasını ağlattı.
Sabah kaç? 37 olmuş. <coughs> Aslında ha. Gir. Neyse. Yeter bunca ya.